Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yaklaşık bir saattir hayvanlarımı arıyorum. Çok şükür buldum. Karınları da tok. Şu an istirahate çekilmişler. Ama baya bir ahırdan uzaklaşmışlar arkadaşlar. Şimdi bunları götüreceğim suya. Oradan tekrardan yayılsınlar akşama kadar. Manzara da güzel. Rüzgar Gölü. Bu da bizim meşhur dağımız. Atatürk Dağı diyorlar buna. Şu karşı tarafta Nemrut. Şurası. Hemen şunun arkası Nemrut arkadaşlar.